Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün eğitici serimizin 56. bölümüne XP koridoru MİNSİTTHAR oynayacağız. Umarım keyifli, güzel bir gösteriş videosu olur. Direkt pasifinden başlayalım. Efendim pasifi yük uygulayan ve 3 tane etkisi olan bir pasif. Hemen gösterelim. Üzerinde rakibin şöyle kral işareti bırakıyor. 5 olduğunda şöyle 5 dediğimizde bir sonraki hasar sersemletiyor. Sizi can yeniliyor ve aynı zamanda fazladan fiziksel hasar veriyor efendim. Şöyle can yenilemesini de gösterdikten sonra diğer skilllerimize geçeceğiz. Normalde 100 yeniliyor. 5. vuruşta bir kere 630 veriyor ve o sırada karşı rakibi aynı zamanda çok fazla hasar veriyor dostlar. Cana rağbetle vurduğu için artıyor. Pasifini kullanmak önemli. Birinci skillimize geçelim. Dikdörtgen şeklinde bir skill. Size doğru çekiyor rakibi. Yalnızca ucuna denk gelen rakipler hareketsiz kaldığı için, sersem aldığı için kaçma şansları yok. Fakat daha öncesinde, mızrağın daha öncesinde denk gelen rakipler hareketli olduğu için kaçma şansları var. Şöyle ucundan da göstereyim, 0.8 saniye gibi bir sürede dondurduğu için kaçamıyor rakipler. İkinci skillimize gelelim. Bu phalanx moduna giriyor. Moduna girdikten sonra düz vuruşlarını güçlendiriyor. Ön taraftan gelen bütün hasarları %25 kesiyor. Bunun süresi 3 saniye arkadaşlar ve rakibi vurdukça yavaşlatan bir özelliği var. Yani siz bu moddayken hani adam kaçar ulan falan gibi düşünmeyin. %80 yavaşlattığı için ise rakip kaçamıyor. Alan içerisinde çok iyi iş yapar. Özellikle koridor safhasında bu skill'i tutturduktan sonra hani kesemeyeceğiniz karakter çok az şu anda. MİNSİTTHAR çok güçlü. Bunu da bildireyim. Daha sonra ultisine geçelim. Şöyle ileri doğru atlamalı bir ulti var. Atladıktan sonra yuvarlak bir alan oluşturuyor. Bu alanda herkes yavaşlıyor. Bu bir. Ve ikinci olarak bütün sıçrama skill'lerini kapatıyor efendim. Yani oyundaki sıçrama skill'lerini hepsini kapattığı içinse herkesin counter'ı sayılır. Çünkü Atlas bile bu alanda sıçrama skill'ini kullanamıyor. Cici atlayamıyor. İşte Lancelot'lar, Fanny'ler, hiçbiri bu ultinin içerisinde sıçrama skill'i, halatlar falan atamıyor. Bunu kullanmak çok önemli. Teamfight'ı başlatabilirsiniz ya da tam ortasında rakibi bir anda terse çevirebilirsiniz. MİNSİTTHAR önemli bir rol oynuyor efendim. Bu aralar tercih etmenizi söyleyebilirim. Fazla uzatmayacağım. İkinci modu hiçbir şekilde unutmazsanız sevinirim. Yavaşlatır. Hasarınızı %25 azaltır aldığınız hasarı ve aynı zamanda ileri doğru vuruşlarınızda güçlülük kazandırır. Bunu unutmayın. İkinci skill çok önemli diyelim ve klasik maçta göstermeye geçelim dostlar. Evet dostlar, şimdi klasik maçımıza geçtik. Işınlanla girdik, savaş narasıyla girdik, suikastçı amblemlerini aldık. Efendim umarım keyifli güzel bir video olur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim dostlar. Siz çok izliyorsunuz. 100K olmuş. Yani 250 videoda 100K izlenmem olmuş. Ama gel gelelim maalesef abone olan 1K yok. <laughs> Yani diyelim ve ormanımıza yardım edelim. MİNSİTTHAR'ın ikinci skilliyle başlıyoruz direkt.
Göreviniz XP koridorsanız XP'den başlarsa eğer ormanınız yardım edin. Arkadaşlar bak bunu unutmayın. Yardımlaşarak strateji oyunudur bu. Ve karşımızda deli gibi metada olan deli manyak Julian'lardan biri var. Daha dikkatli oynayacağız derken bir skill yedik. Hemen minyonlarımızı keselim. Biraz sonra pasifi çalıştırırsak onu şey yapacağız. Sen şimdi onu alacaksın değil mi? Alabileceğini düşünüyorsun dostum. Şu Q skill'in ucundan denk getirdim mi? Bak işte. Bak işte gördün mü? Ya ne oldu? Alamadın ya. Alamazsın oğlum, öyle kolay kolay salmam. Salmam. Düz vuruşları çok kuvvetli. Julian'a benim bu arada main'im. Arkadaşlar lütfen nerf nerf demeyin. Bu karakterin gücü bu. Bak tutarım seni, pasif bir patlattınız mı bak. Cana bak. %75'i gitti şu an. Bir fight daha kazandım mı var ya bak Allah'ım Allah'ım. Bir şöyle bir fight daha hemen bir killimizi alalım. Zaten takım da 1-0'la başladı. Dakika 1 gol 1 yapmışlar bizimkinler. Neredesin oğlum? Şurada mısın lan? Gel seni bir çekeyim. Aha gördüm seni. Birazcık skill'leriniz bekleme süresi çok fazla ilk başlarda. Dikkatli kullanırsanız daha iyi olur. Sen atlayacağım falan filan. Aha pasifini aldım. Bak şimdi %80 yavaşlatma bu misillemesi var. Ama ben seni kaçırmam. Arkadaşlar kaçırmızlığa saplarım, kaçırmam. Gördüğünüz gibi koridorda ya birçok karaktere göre güçlü duruyor arkadaşlar. %75 aha şunu alayım ondan sonra gideyim kankam. İkinci yengeci de alalım. Base atıp can fulleyecektim. İptal oldu. Yenilemeyi de basalım. İptal ettik. Karaktere karşı çok güçlü ya. Ben kanser oluyorum. XP korona Paquito oynuyorum mesela. Bu bir geliyor karşıma. Allah'ım Allah'ım kanser. Gel bakayım oğlum. Oy ultiyle. Kanka bir daha. Lan yetmedi aslarım. İkisini kullandı. Bak ikiyi sıçrama skillini kullanamadı gördüğünüz gibi. Alandaydı. Şimdi ben koridorda bu baskınlığı kullana kullana bunu ezeceğim. Ama o da pasifinden can çalıyor azıcık azıcık vura vura. Şuraya geldin mi? Gelmedin mi sen oraya? Aa gitmiş. Turtle'a. Ben hemen şurayı iteyim hızlıdan. Turtle'a gideyim sonra. Ne yapıyor? Aha kesildi linge. Gitti. Gördüğünüz gibi. Dostlar dediğim gibi kesinlikle unutmazsanız sevinirim. Çok ihtiyacım var. TikTok'ta bu arada Lucky 7 ile falan ajansla anlaştım. Resmi içerik üreticisiyim artık. <laughs> Koç kısmındayım daha doğrusu. Erken erişimler vesaireler kazandık. Emeklerimin karşılığını bir şekilde alıyorum. Sizler de beni destekleyerek bir şeyler de tadınızdan tuzunuzdan olsun efendim diyelim. Şurada bir pusayım. Kanka ultim 2 saniye gire. Lan o geldi bana, dur dur bir saniye. Bir saniye ben seni salmayacağım. Ya misili var. 2 ile misili aynı oturdu. Şu Q'yu atıp gel lan. Ah bak dediğim o tanıtımda dediğimi hatırlar gibiyim şu anda.
Bu adam beni yer bu canla. Dikkatli olalım. Hemen base atayım bir. Orada hareketlilik sağlıyor. Eğer ucuna gelirse mızrağın rakibi çekebilirsiniz ama mızraktan kaçma şansı var rakibin. Gördüğünüz orada ucuna denk gelmediği için mızrağımdan kaçtı. Bu da benim hatam olsun dostlar. Kuleden biraz altın vereceğiz artık ona. Yapacak bir şey yok. Burada bekliyor. Bu burada beklemesinin sebebi bana mı gireceksin sen? Aha girdi valla. Kanka ben bak 2'nin pasifi hem pasif ve hasar azaltması sayesinde bir anda hasarım durdu. Yoksa şu an Julin çok güçlü arkadaşlar. Yani MİNSİTTHAR falan dinlemez. Ben baya baya 5 vs 1 falan <laughs> Midas'ta giriyorum yani. Midas'ımı aldıktan sonra konsantreyle giriyorum. Diyelim MİNSİTTHAR videosunda Julin övelim. Main övmece. Altınlarını da yedik. Çok güzel. XP engine'ini alalım. Zaten 15'e 2 arkadaşlar. Hani bahsetmek istemedim. Bizimkiler birazcık tacize girişti. Bu oyun erkenden bitme şansı var. Yani kule mule kalmamış yukarıda. <laughs> Ne yapıyorlar anlamadım ama yapıyorlar bir şey kardeşlerim. Kankam orada bir yerdesin. Bir çık göster kendini. Seni ultileyip keseceğim bir daha. Bildiğiniz suikastçı gibi davranıyorum şu anda. Aha oradaymış yine. Burayı seriden itelim. Fight'lardaki önemini de göstereceğim. Umarım bir fight yaparız düzgün. Geliyorlar mı? Duracaklar mı? Durdular galiba. Şu Blue'ya bir ufaktan bir şeyler yapmaya çalışalım. Lance'yi çeker miyim? Şuradan gitti arkaya. Neyse şu Blue'yu alayım bari. Neyse Smite'ını aldık. Neyse ile döndü. Gush'un orada öldürdü ama öldün dostum. Öldün. Juliana öldü. 18'e 3 oldu skor. İkinci skill'i bu arada saldırı hızı kastıkça düz vuruş temel hasar geçtiği için çok fazla hızlanıyor dostlar. Yani skill'in içindeki adamlar yavaşlarken bayağı hasar yiyorlar derken bu adam bir çekeyim şöyle. Bir de Q atayım. Oy gel buraya. Ya çalma ya. Ya hırsız. Hırsız İbo. Bizle beraber girdi. Aşifte İbo. Dedi var buraya bir gelelim. Hoppa biz zıpladık. Kanka onu bir çek yapalım. Aha. Çekemedik lan. İki de boşa gitti. Club ne yapıyorsun dayı, bunlar satmış bunlar ya. Bunlar satmış belli ya. Hayrı dokunmadı bir eğiticinin. Oy, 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 reis sen ne yapıyorsun ya? Bıçak dalgalandı. Dalga dalga gitti. Ve yenilgiyi kabul ettiler. Dediğim gibi sur verecekleri belliydi. Kankam gel bakayım dedim. Arkadaşlar seriden bir maç daha atalım. Orada daha iyi tanışacağıma inanıyorum. Diğer maçımıza geçelim. Evet, tekrardan girdik oyunumuza arkadaşlar. Hiç böyle anlatmamışım gibi bir tekrardan anlatma yapayım. Tekrar ikinci skill ile başlıyoruz efendim. XP koridorundan başlayan adama yardım edeceğiz. Başlayacak mı? Yok. Fanny var. Lucas bu arada dolaşım aldı. Tebrik ederim kardeşim. Tebrik ederim. Lucas dolaşımda göreceğiz. Aulus XP.
Hemen bu bitti de arkadaşlar, bozulma tırpanı, canavar avcısı, altın asa, kritik çıkan arkadaşlar da var. Öneriyorum. Ama çok fazla değil. Aha. Yavru. Bak pasifi patlamadan daha neler oldu. Ya bu da çok metada ya. Badang var karşımızda. Biraz sıkıntı çekeceğiz. İteliyor çünkü. İkinci skill'i attığımızda bu arkaya doğru attığında bize problem. Devamlı bir hasar dürtmeler. Devamlı bir hasar dürtmeler. Bakalım XP koridoru Badang'de iş yapıyor muymuş? Çok metada diyorlar. Yani kullanıyorlar. Gireceğim biraz sen. Ana. Vallahi girdi. Neyse ikinci skill'i açmayacağım. Bak şuradan gel. Ah be. Ah be. Var ya biraz daha iyi atabilseydim çok iyi olacaktı. Sen devamlı gireceğim bana değil mi? İteliyor işte gördüğünüz gibi. İkinci skill'i atmadan iteliyor devamlı. Bitmiyor. Q'su bitmiyor bir de bunun biliyorsunuz. Kitle kontrolü de yüksek yani. Biraz daha şuradan geleceğim mi? Abi deneme atıyoruz. Deneme mızrakları bunlar. Bak nasıl iteliyor gördün mü? Son vuruşu aldırtmadı bana. İtemler iyi. İtemler iyi. Bozulma tırpanıyla devam edeceğim. Şurada o yengeci sana yine aldırmayacağım dostum. Bak ben sana bu kadar diyeyim, onu alamayacaksın. Seni şu köşeden bir çekeyim. Şöyle vurmaya başlayayım. Kanka yine bozdu. Öndesin hala, bir can yeniledik. Kanka 6 saniye bir müsaade. Ufak ufak dürte dürte üstüme geleceğim mi sen? Gel bakayım, ikinci skillim doldu benim. İkinci skillim doldu kanka. Keserim bunu. Bir pasif. Ya oğlum o canı niye... Ya Fanny o cana niye vuruyorsun oğlum ya? Neydi bu şimdi? Gank bu değil ki arkadaşlar. Koridora salmak, koridoru da güçlendirmek. Gözünü seveyim XP'ye. Ne yapıyorsun? Fanny ile düz <laughs> vurarak geziyor ya. Manyak herif ya. Bizim Valentina'da fit. Bakalım. Aşif değil bu. Geleceksin mi? Gelmeyeceksin. Kanka ileri çıkamam artık. Asist aldım ben çünkü. Lucas ne yapıyorsun dayıcım ya? Koridorumu alt üst etmeyin. Bak Fanny de geldi. Ultim yok. Ultim olsa güzel. Şuradan bir çekmeyi. İlk pasifi. <gasps> Cana bak. Allah. Lan. Aa, kaçırdım. 4 oldu adam. Adem. Badang göndermiş şerefsiz. Oğlum nereden? Ey gide. Genk'e bak herifin. İşte şöyle kaliteli gank atacağınız arkadaşlar. Bu kadar basit ya. Patates ettiler bizi. Dur bakayım düzeltebileceğim mi? Bu eli düzeltirsem çok iyi olacak. Hem de size yaptığınız hataları göstereceğim. Orada ultiyi daha erken kullanabilirdim. Fanny yine geldi buraya. Fanny mükemmel bir atlayış. Evet, <laughs> Valentina tekrar bir kill. Evet, Fanny mükemmeldi zaten. Az önceki o canı vurmasından ben o Fanny'nin oyunculuğunu anladım. %10 Fanny'cilerden bunlar. %10 canı görüp tamam mı? Ben sizi yakalayacağım. Ulan şuradan sen de gel böyle. Gel buraya gel. Gel buraya. Gidemezsin. Gidemezsin. Kule altı gank ha.
Gördüğünüz gibi pasifleri kullanıyorsunuz. Çatır çatır kesiyorsunuz. Şu bozulmayı bir alayım. O Badeng de soğuyacak benden. Bak bu kadar diyeyim size. Çok güçlü bir çar ya. Ben seviyorum. MİNSİTTHAR'ı özellikle karşıya geldiğinde en sevmediğim karakterlerden. Bu oyunda kaldırılmasını isteyeceğim karakterlerden biri arkadaşlar. Çünkü her şeyi kontrolüyor. Pasifini çalıştırıyor. Kalkandan hasar azaltıyor. Sıçraları kesiyor. Dayıcım sen nereye geliyorsun? Allah Allah. Allah Allah. Sen bizi burada gördün ne sandın oğlum? Biz çobanız ha. Akira base base, bu base base huyunuz ne, ben anlamadım. Kışkırmıyorum arkadaşlar. Hiç şey, bu konuşmam var ya, kışkırmanın konuşması değil. Yani bunu ben hiç anlamadım ya. Al bakayım yedim. Bir tane daha düz vuracağım mı sana? Geleceğim mi? Hadi gel o pasifini bir patlatayım seni. Nereye gideceğiz şimdi? Hii. Tamam, beceriksizlik. Oha! Her şeyimi doşladı. Çok kötü oynadım. Gel lan buraya. Gel, neyine güveniyorsun sen hala? Oğlum adamın hatasına kestim herifi. Güzel oynamıştı halbuki, hata yapmasaydı var ya. Hiç olmuştu. Multi, Q, sıçra her şeyimi aldı. Kötü o şekilde oynamayın arkadaşlar <laughs> Bedeng'e karşı. Adam iteledi. Bak dediğim o Q'yu ilk başta yaptı herif. Kötü oynadım ama o da hata yaptı. Oğlum can yeniliyorum ben bir kere. Hiç tahmin edemedim ya. Ultimi atacağım sırada Q atacak da geri düşeceğim. Ultim bozulacak Bedeng'den. Vay, öyle şeyleri de varmış. 6-0 Fanny, %10'cular. Bence 20-0 bile olsa işlevsiz olduğu için bir değeri kalmayacak biraz sonra. Bakalım geleceğim mi sen üstüme hala? Burada mısın? Oradasın da birader, sen nasıl çekilmiyorsun? Ben seni nasıl çekemiyorum ya? Q'lar kör etti adamları. Bak burada HC serinin ilkini unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ya ben seni alacağım oğlum. Gel buraya. Gel. Hadi sıçranı kullanamadığım bir yerdesin şu anda. Fanny aferin. Af bak. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Alamayacaktım. Allah var, alamayacaktım. Güzel geldi. Haydi bakalım. Sen niye burada durursun? Fanny'in geldi. Karşıda Fanny mi yok? Ve pushed. Altında 3800 6-2 bir soyu var. Hayırlısı. Aşağı oğlum, aşağıya itiyor. Deli gibi it, tamam mı? Bu eli kazanırsam abone oldunuz değil mi? Beğendiniz de zaten. Şu an beğenmişsiniz de. Ben sana şu kuleyi aldığın için, tamam mı? Izdırap olacağım Fanny. Sana ultimi bir atacağım. Halat atamayacaksın. Oha. Ulan ready falan da almamış. Bu nereden çıktı geldi lan öyle? İşte yukarıda soyu kesmeye deniyorlar. Denediler, kestiler. Ben burada tekim sanırım. Hala yumruk atıyorsun dayı ya. Bunaltı aman ha.
Neyse şu minyonları temizleyelim. Canavara da tamamlayacağım. Elinde sonunda o itemlerim fullenecek. Aha. Gel bakayım sen buraya. Oğlum ulti güzel hatta. Bak 2-7'ye pasifler derken öldü. Sen gel bakayım. Abi halat attı. Tehlikedeyim. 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 Halat attığı sırada ulti attığım için geçersiz arkadaşlar. Halat atmadan atmam lazım ultisini. Niye böyle oldu? Burada mısın? Değil. Aha. Ne ara gittin oğlum oraya ya? Minyon atsın kanki, gelemeyeceğim. Yukarıda hala. <laughs> Lucas dolaşım. Lucas dolaşım görmedik de demeyeceğiz artık. Oyun ne hale geldi ya. Kesredi midi gidelim biz de bari artık fightlara başlayalım. Biz burada belli koridora devamlı geliyorlar. Zaten fit bir mid de var bizde. Onu düzeltiriz. Şimdi bozulma şey bitti. Canavar avcısı bitti. Altına asaya başlayacağız. Kanka bana doğru çeksene onu. 2 saniye ultime. Dur ama dur, gösterme ama ya. Hayır ya. Oğlum beni sinir ettin ya. Aşifti bu ya. Mahvetti beni ya. Sanıyorsunuz ki böyle dostlarınız olursa sırtınız yere gelmez. Herif fitliyor ya. Güzel oynadığımız elde giden elde fitliyor. 0-6 mı? İbo sil oğlum. İbo sil, zorbalamaca. İbo'yu zorbalayacağız. Badank hala burada. Göstermeyeceğim kendimi. Bir bakacağız yani arkasından şimdi Fanny uçar gelir, o gelir, bu gelir. Gerçi midde gördüm, bir deneyeyim şuna. Oğlum sen hala gelebiliyorsun ya. Allah aşkına bir gel bakayım sen ya buraya. Sen nereye gideceksin şimdi mesela? Heh. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Ha, mızrağı da saplayayım sana. Gücümü kazandım ben. Canavar avcısı da çıkıldı. Altına asadan sonra seyret bak sen bu olayı. 4 kere öldüm ya, hiç ölmeden oyun tamamlamaya çalışacağım. Challenge yapacağım. Onları yok sayın. Hemen minyonları itip şu kuleyi atayım mı? At ulan. Hani ölü. Hepsi ölü. Güzel. 21-18. Skorlar da eşit gidiyor. Eşit giden bir oyunda en azından göstermiş olacağım sizlere. Bak nasıl hızlandı. Canavar gibi oldum. Bana adam getirin. Şu midi de seriden iteyim. O yukarıda bayağı kill aldılar zaten. Midi açar mıyım? Açarım herhalde. Ha, derken beden geldi. Şöyle bir... Vay vay. Buraya da gördüm. Buraya da gördüm. Tahmin de zaten senin yatacak yerin yok. Ha, niye geliyorum kanka? Diyeceğim öldü mü lan o? Lan ölmedi lan, adama bak. Vay be. Ne canlarla kaçıyor. Sen nereye çıkıyorsun? Gel buraya. Gel, gidemezsin gel. İkinci skill'in gücünü gördüğünüz gibi. Kanka burada Fanny var. Şunu halat atmadığı sırada yakalamam lazım. Halatının bittiği sırada. Bak çift halat.
Böyle sağa doğru gidişinde. Aa! Sen gel lan. <laughs> O gitti, bu geldi. Çok güzel teamfight çevirdik. Ultim tam ikinci altı attığı sırada attım ya. Kanka geleceğiniz mi? Siz buraya doğru gel bakayım. Bir mızrakları yapıştırayım sana. Oğlum ne yürek var lan bunda. Sen gel bakayım. Gidemen yiğidim, gidemen gidemen. Aulus valla ne killer aldın ya birader. Aulus da çok bozuk çar. Düz vuruşları oturmuş onun. Level 12. Aşağı koridoru gördüm. Aşağı koridoru bir gidelim. Oradaki minyonları temizleyelim. Hiç ölmeden tamamlayacağım bu oyunu. Gördüğünüz gibi Q2 Q2 çok güçlü karakter. Düz vuruşları da çok önemli. Aulus yatacak yerin yok oğlum. Lan minyonlarımı da alıyor. Aç mısın lan? Lord istiyor supportumuz. <laughs> Lucas. Kanka sen yine gidemeyeceksin. Sen geleceksin, seni keseceğim burada. Ben keseceğim bunu artık, yeter. Heh. Tamamdır. Saldırı hızını tutmuş. Şuraya bir ulti atalım. Kanka Granger'ı çekmeye çalışacağım da. Fanny mi geliyor? Fanny uçamayacak bir daha. Aa, ultim bitti. Çok güzel kestiniz ama. Geleceğiniz mi oradan? Şuraya bir gelmeye çalışın ya. Gelmez onlar. Devam ki. Çok güzel iki kill çıkardık oradan. Bunu buraya itiyor kankam. Sana geldi tekrar. İyi bari sen yedin ekmeğini. Gelecek mi sen soyun? Gerçekten de geleceksin mi? Bakayım geldin mi? Gel kucağa, gel kucağa, gel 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 gel. Aslanım şu hasara bak ya. Şaka gibi. Kankam 14 saniye ultime. Şurada güzel bir pozisyon yarat bakalım. Aşif değil bu. Hadi fit dediğin gibi bir pozisyon yarat abine. Güzel bir şölen sunsun abin. MİNSİTTHAR nasıl oynanır adı altında. Güzel tankladı. Şimdi bir ulti atalım şuna. Bir saniye bekle. 2'yi açtım. Tamam bir kere. Aha. İbom. İbom. İbom öldürdü. Allah bana da ulti attı. İbo beni de kesin. Çık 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 çık. Fanny nerede? İyi bari Fanny yukarıda. Dur şunları iteyim bari. Dayanamam ben. İçim içimi yer bu minyonu itmeyince. Lan Granger geldi. Hemen base'imizi atalım. Ha, Fanny'ye yem oldu o da. Vallahi Fanny'ye gitti o da. Neyse base'imizi atalım. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim ya. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Önemli şeyler. Emeğimizin karşılığı. TikTok'a da gelin, canlı yayınlar yapıyoruz. Orada daha keyifli zamanlar geçiriyoruz. Rank kasıyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Dejavu.
Buradan birileri gelecek mi? Merakla bakıyoruz. Sonuç şuradan bir alabilir miyim? Sağa gitmiş. 2 ulan boşa açtık. Kaçıyorlar artık ya. Oy Aulus dev gibi vuruyor ya. Bayağı vuruyor herif. Aha adamı çektim. Ben de seni alacağım ulan oradan. Gel buraya doğru. Geri gidebileceğini falan düşünüyorsun değil mi? Aynen kanka. Ulan ölürken onu nasıl çaldın ya? Bana bir açıkla ya. 8 asist 10 kill oldu. Dur birazcık geri çıkayım dur. Ultim yok. Badank oğlum. Ne üstüme geliyor ne bir şey yapıyorum. Devamlı bir şeylerle böyle. Dur. Sizi oyalayacağım, lord alıyorlar. Sizi oyalayacağım. Oraya gidip bir tehlike yaratmayın. Yaratacak tehlikeniz yok gerçi de. Oradan mı geleceksin? Lord'u mu merak ediyorsun? Lord'u alamazsın. Ha hocam. Devamlı Q'dur. Q'dur. Baksana nasıl iteliyor. Bizim Lucas'ta yedi hasara bak. Sen nasıl supportsun oğlum? Nasıl dayanacaksın? Fanny geldi. Kanka şu ultiyi artık bir düzgün atmam lazım. Şu Fanny'ye de havada havada hep ya. Şuraya arkadan bir ulti çok güzel. Kanka şu onları bir tutsanıza. Eh be. Eh be oğlum ben kaldım. Hayır öleceğim. Öldük. Yapacak bir şey yok. Fanny yakaladı bizi. Ters kaldık orada ya. Bayağı ters kaldık. Ters kalmasaydım kurtarırdım da. 11 kill. Güzel altınımız da var ya. Bedengin çok önündeyiz zaten. Kızacağım sana. İbo. 3-10-13 gidiyorsun lan. Oyun biter mi bitmez mi tartışmaları. Ama bitirelim bence. Oyunu bitirecek de onlar çünkü neredeyse bizim base'imizi deleceklerdi. Yani biliyorsunuz zar zor durdurduk. Bir bitirme planları yapalım. Kim nereden geliyor? Yine bu geldi. Yine geldi. Bütün sersemini yedik biz de ya. Aulus çok pis vuruyor. Fanny doğdu. Aman diyeyim. Vallahi çık. Fanny bana doğru gelmesin. Ultisizken çok yakalıyor beni o ya. Dostlar bu arada şey gibi bir düşüncem var. Her 2000 ya da 3000 takipçide 3 kişiye yıldız üyelik hediye etme. Sadece yapmanız gereken yorumlara abone oldum. Bir video paylaşacağım. Bu videoda da olur aslında ya. Hadi bu videoda yapalım. 3000 olduğunda çekilişi yapayım. O ayın yıldız üyeliğini vereyim arkadaşlar. Öyle yapalım. İzleyen arkadaşlar, buraya kadar gelen arkadaşlar, oğlum arkadaşlar <laughs> gibi oldu ya.
Kinder Franco dilimi birader. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim şimdi. Franco <laughs> varmış orada. O zaman oyun biter diyelim, tamam mı? Ve ben bu videonun altına abone olduğum yorumu yapan arkadaşlar da ilk 3000 olduğum gün çekiliş yapacağım. Çarka koyacağım isimleri, kaç kişi artık 100 mü 120 mi bilmiyorum. 3 kişiye kazanacak, 3 kişiye yorumuna yorum yapacağım. Takip ederse sevinirim. O arkadaşlardan ID'sini, server'ını isteyip yıldız üyeliğini yollayacağım. Bunu da unutmayın dostlar. Videonun sonuna geldik. Oyunun biteceğini çok iyi biliyorduk zaten oradan. Artık yenilmişlerdi. Efendim umarım keyifli, güzel, eğitici bir video olmuştur. Elimden geldiğince keyif vermek, karakterlerin de özelliklerini göstermek istiyorum zaten. Amacım budur. İlla bunları, bu build'leri bu şekilde oynayın değil. Her türlü taktikleri, strateji oyunu oynuyoruz zaten deyip fazla uzatmayıp kafanızı yormuyoruz efendim. Diğer videolarımı izlemek için kanalımı keşfedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hasarlarım da gayet iyi. Takım fight'ımız orta derecede olsa da güzel bir oyunda Aulus içinden geçmiş. Karşı takımına geçmiş olsun efendim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.